Bizi kimse yenemez. Eğer biz böylelerim var ya, bize silah ne kurşun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça bizi kimse yenemez.
Tanka yumruk, savaş uçağına levye fırlatan, namluya alnını dayayan bir milletin önünde kim durabilir?
Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkımız bizim.
Biz ölümüne, ölümüne.
Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, topunuz gelin.